Ramo dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Cihangir'in ölümü İstanbul'daki bütün dengeleri alt üst etmiştir. Dizimizde tempo hiç düşmezken gidenleri yerine hikayeyi sürükleyecek yeni isimler de geliyor. Bu akşamki bölümde dizimize bir yenisi daha eklenmiş oldu. Kurtlar Vadisi dizisinden tanıdığımız altmış üç yaşındaki Nişan Şirinyan dizimize sağlam bir giriş yapmış oldu. Peki dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor olacak? Mazhar Ramo'ya yardım ettiği için patronlarının karşısında büyük bir bedel ödemek zorunda kalırken Vadim de Ramo'yu ortadan kaldırmak için bir planı devreye koymuştur. Fakat Ramo'yu bu kadar kolay ortadan kaldırmayacağını bilen Vadim'e Ramo dersini verecektir. Nehir'in eline ise Sibel'i yok edecek bir belge geçer. Bu işte Baran da Nehir'e yardım ediyordur. Dört bir koldan Ramo ve yakınlarına saldırı düzenleyen düşmanları isteseler de bunda başarılı olamayacaktır. Aile İstanbul'dan ayrılmadan önce Ramo'nun yapması gereken son bir şey kalmıştır. Serden geçtilerle harekete geçen Ramo'yu büyük bir sürpriz bekliyor olacaktır diyelim ve videomuza şimdilik burada son vermiş olalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.